Herkese merhaba. bir S üç B Matematik kanalına hoş geldiniz. Ben Senem hocanız. Ee, şimdi bugün sizlerle beraber yüzdeler konusunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sayıyı başka bir sayının yüzdesi olarak yazmayla başlıyoruz işe. A sayısını B sayısının yüzdesi olarak yazmak istersem, bakın hangi sayıyı hangi sayınınkine yazmak istiyorsam onu ona bölüyorum. A bölü B şeklinde yazıyorum. Sonra ne yapmaya çalışıyorum? Yüzde adı üstünde yüzde olduğuna göre paydayı yüz yapmaya çalışıyorum. Paydası yüz olunca bize neyi verecek? Sonuç A sayısı bize sonucu vermiş olacak çarptıktan sonra. Ya da ne işlemi uygulayabilirim? Oran orantıdan doğru orantı işlemini uygulayabiliyorum. Bakın burada bir tane örnek var. yirmi sayısı elli sayısının yüzde kaçıdır demiş. yirmi sayımız var bizim. elli sayısının yüzde kaçıdır diyor. Bakın ilk kuralımız neydi? yirmi bölü elli şeklinde yazıyorum. Paydayı yüz yapmak için genişletiyorum. iki ile genişlettim. iki kere yirmi kırk yaptı. iki kere elli ne yaptı? yüz yaptı. Yani ne oldu? Yüzde kırk oldu. Demek ki yirmi sayısı elli sayısının yüzde kırkına eşitmiş. Peki bunu başka türlü nasıl bulabiliriz? Hemen şuradan rengimi değiştiriyorum ve orantı yöntemiyle yapalım. elli sayısının yüzde kaçıdır diyorsa yüzde yüz olan sayım benim nedir? ellidir. Peki yirmi sayısı yüzde kaçtır? Bilmiyoruz. Yüzde x'tir. Hemen burada çapraz çarpımımızı yapıyoruz. X çarpı elli ne eşit olmalıydı? yüz çarpı yirmiye eşit olmalıydı. Her iki tarafı ne yaptık? elliye böldük. elliler gitti. Bakın burada sadeleştirme yapıyorum. elliye elliye böldüm bir. yüzü elliye böldüm iki. Ne oldu? iki ile yirmiyi çarptım kırk. X sayısı neymiş? Yüzde kırk olarak yine bulunmuş oldu. Şimdi bunlarla ilgili birkaç tane pratik alıştırma yapalım. Aşağıdaki soruları çözünüz demiş. yirmi dört sayısı yüz yirminin yüzde kaçına eşittir diyor. E ne yapalım? Hemen şöyle yapabiliriz. Bakın yirmi dört sayısı yüz yirminin olduğuna göre hemen yirmi dört bölü yüz yirmi şeklinde yazabildim. E hocam yüz yirmi sayısını ne yaparsam yapayım yüz olmuyor. E o zaman önce sadeleştirmeyi deneyelim bir bakalım ne oluyor. Sadeleştirdiğimiz zaman ne olacak görelim. Şimdi baktım. yirmi dört sayısı yirmi, yüz yirmi ile bağlantısı var mı? Evet var. Kaç katı? Hemen bakıyorum. Sanki beş katı. O zaman ben yirmi dördü yirmi dörde böldüm bir. yüz yirmi yirmi dörde bölersem ne oldu? beş oldu. bir bölü beş. Şimdi paydayı yüz yapmak için ne yapıyorum? Bakın bu sefer tekrardan genişletiyorum. Önce sadeleştirdim. Şimdi genişletiyorum. yirmi ile biri çarptım yirmi. yirmi ile de beşi çarptım ne oldu? yüz. Yani yüzde yirmisi olmuş oldu. Bu soruyu aynı şekilde oran orantı yöntemiyle de çözebiliyoruz. beş sayısının yüzde kaçı dörttür demiş. E bakın bunu da orantıdan çözelim. Yüzde yüzümüz kaçmış? beş.
sayımızmış. Yüzde kaçı dörttür diyor. Yüzde x'i dörttür. Hemen işlemimizi yaptık. Ne oluyoruz? beş ile x'in çarpımı yüzde dördün çarpımına eşit oluyor. O zaman her iki tarafı yine beşe böldüm. beşler gitti. Burada x kaldı. Burada da bakın bunda sadeleşir. beşi beşe böldüm bir. yüzü beşe böldüm yirmi. yirmi ile de dördü çarptım. Ne oldu? seksen oldu. Demek ki beş sayısının yüzde sekseni ne eşitmiş? dörde eşitmiş diyoruz. Şimdi burada bir tane sorumuz var. Ee, sorumuzu görmek için biraz kaydıralım. Kaydıramıyoruz çünkü ben orada kocaman bir yer kaplamışım. Ama ben zaten soruyu biliyorum. Hemen size okuyorum. Bir otobüste on iki erkek, buraya yazalım, on iki erkek ve on beş tane kadın yolcu varmış. A şıkkına bakıyoruz. Otobüsteki erkek yolcular kadın yolcuların yüzde kaçıdır demiş. Önce erkek yolcuları yazıyorum. on iki tane kadın yolcuların yüzde kaçı dediğine göre on iki bölü on beş şeklinde yazabilirim. Bakın şimdi ne yapıyorum? Sadeleştirme işlemini uyguluyorum önce. Sonra da genişletmem gerekiyorsa genişleteceğim. üçe böldüm dört, üçe böldüm beş. Şimdi ne yapıyorum? Paydayı yüz yapmaya çalışıyorum. Bunu yirmi ile genişlettim. seksen bölü yüzden cevap ne oldu aslında? yüzde seksen oldu. Demek ki otobüsteki erkek yolcular kadın yolcuların yüzde seksenine eşitmiş. Tam tersini sormuş B şıkkında, diyor ki otobüsteki kadın yolcular diyor erkek yolcuların yüzde kaçıdır? E o zaman ne yapacağım? Önce kadın yolcuları yazacağım. Sonra erkek yolcuları yazacağım. Şimdi yine sadeleştirme işlemini yapalım. üçe böldüm beş, üçe böldüm dört. Sadeleştirdim. Şimdi ne yapmalıyım? Genişletme işlemini uygulamalıyım. Hemen genişletiyorum buradan. yirmi ile mi genişleteceğim bu sefer? Hayır, yirmi beş ile. Neden? Çünkü paydayı yüz yapmak istiyorum. beş ile yüz yirmi beş çarptım. yüz yirmi beş. dört ile yüz yirmi, dört ile de yirmi beş çarptım. yüz. Cevabımız ne oldu? yüzde yüz yirmi beş oldu. Hemen ikinci soruya bakıyoruz. Diyor ki bir okuldaki iki yüz elli kişiden iki yüzü, hemen şuradan biraz kaydıralım. Sonra da şurayı bir silelim. Evet, sildik. Bir okuldaki iki yüz elli kişiden iki yüzü öğrencidir diyor. Bu okuldaki kişilerin yüzde kaçı öğrencidir diye sormuş. Bakın yüzde kaçı öğrenci? iki yüz. Kaçta kaç? iki yüz ellide iki yüz olduğuna göre yüzde kaçını arıyorum ben? Bilmiyorum. Hemen ne yapacağım? Sadeleştirmelerimi yapalım. Şimdi beşe böldüm dört, beşe böldüm beş. dört bölü beş ne oluyordu zaten? yüzde seksen oluyordu ama genişletelim yine de görelim. yüzde seksen olarak bulmuş olduk. E diğer türlü de çözebilirdik. Nasıl çözebilirdik? Bakın şurada farklı bir kalem rengi aldım. Şu üstte çözüyorum. Şuradaki boşlukta.
iki yüz elli kişi neyim benim? Okulun tamamı, yani yüzde yüzüm oldu. O zaman burada benden istediği şey ne? iki yüz kişinin yüzde kaç olduğu istenmiş. Her iki tarafı çapraz çarpımla tamamlıyorum. X çarpı iki yüz elli ne olmalı? iki yüz çarpı yüz olmalı. Her iki tarafı iki yüz elliye böldüm. iki yüz elli buradan gitti. X kaldı. Bakın burada sadeleştirmelerimi yapıyorum. beşe böldüm beş, beşe böldüm dört, beşe böldüm bir, beşe böldüm yirmi, dört ile de yirmiyi çarptım. Yine seksen olarak burayı bulmuş oluyorum. Ve devam ediyoruz şimdi. Bir sayıyı belli bir yüzde ile artırmadan bahsetmek istiyoruz. Bir sayıyı belli bir yüzde ile artırmadan bahsediyoruz. Şimdi biz bir sayıyı belli bir yüzde artırmak için ne yapmamız gerekiyor? Birinci yolumuz istenen yüzdeyi bulacağız. Sonra baştaki sayıya ekleyeceğiz. Artırıyoruz sonuçta. Artırmak ne demek? Eklemek demek. İkinci durumumuz ne? Yüzde ifadesini yüzde yüz olarak düşünüyoruz. Yüzde yüze ekliyoruz. Çünkü tamamımız yüzde yüz. O zaman yüzde ifadesini yüzde yüze ekliyorum. Sayının bu bulduğumuz yüzdesini bulacağız. Bakın şimdi ilk bir tane sorumuz var ve ben bu soruyu her iki yöntemle de size çözeceğim. Daha rahat göreceğiz. Şöyle biraz kaydırdım ve panomuzu da sildik ve devam ediyoruz. Şimdi bakın altmış sayısının yüzde kırk fazlasını diyor. Birinci yöntemimizi uyguluyoruz şimdi. altmış sayısının önce neyini bulacağım? yüzde kırkını bulacağım. Nasıl buluyorduk? Bir sayının yüzdesini hemen onunla çarparak buluyorduk. altmışla bakın şuradaki sıfır şunu götürdü. Şuradaki sıfır da bunu götürdü. altı kere dört ne yaptı? yirmi dört yaptı. yirmi dört artırmam gerekiyormuş. Fazlasını istiyor. Neyin? altmışın. altmışa yirmi dört ekledim. Cevap ne oldu? seksen dört oldu. İkinci yöntemimize bakalım hemen. İkinci yöntemimizde de bizden istenilen şey ne? yüzde kırk fazlası. Hemen ne yapıyorum? yüzde yüze yüzde kırkı ekliyorum. Ne oldu? yüzde yüz kırk oldu. Şimdi bizim sayımız kaç? altmış. altmış sayısının yüzde yüz kırkını bulmak istiyorum. Hemen burada gerekli işlemlerimi yerleştirerek yapıyorum. Bakın şuradaki sıfırlar gitti. Buradaki sıfırlar da çaprazdan gitti. altı ile on dördü çarparsam cevap ne olacaktır? seksen dört olarak bulunacaktır. Demek ki altmış sayısının yüzde kırk fazlası kaç yapıyormuş? seksen dört yapıyormuş. Hemen burada bir tane sorumuz var. Ben de panoyu kaydırdım, tahtamızı. Aşağıdaki soruları çözünüz demiş. Bakın seksenin yüzde yirmi beş fazlası diyor. Birinci yöntem iki adımlı bir yöntem. Evet, ikinci yöntem de iki adımlı ama o daha pratik oluyor. yüzde yirmi beş fazlası ne demek? yüze yüz yirmi, yüze yirmi beşi ekledim. Yüzde yüz yirmi beş oldu. Yani seksenin yüzde yüz yirmi beş fazlasını bulmam isteniyor. Tabii ben sadeleştiren hocanız olarak hemen önce burada sadeleştirme işlemi yapacağım. yirmi beşe böldüm dört, yirmi beşe böldüm beş. Bakın çaprazdan da sadeleşti. dörde böldüm bir, dörde böldüm yirmi. yirmi ile de beşi çarparsam cevap ne oldu? yüzde oldu. seksenin yüzde yirmi beş fazlası neymiş? yüzmüş. Hemen buraya geçtim. iki yüzün diyor yüzde altı fazlası kaçtır? Bakın bunu da birinci yöntemle çözelim. Görelim ikisinin de farkını. iki yüz sayısının neyini buluyorum önce? yüzde altısını buluyorum. Hemen bu sıfır bunu götürdü. Bu sıfır da bunu götürdü. iki kere altı on iki yaptı. Şimdi ne yapacağım? iki yüz sayısına on ikiyi ekleyeceğim. Neden? Çünkü on iki fazlası. Onu ekledim hemen. iki yüz on iki olarak cevabı da bulmuş oldum. Hemen devam ettik. üç bin sayısının yüzde sıfır tam onda iki fazlası demiş. Bakın yüze ekleyebilirim. Eklemeden de olur. Hiç fark etmiyor çünkü. üç bin sayısının yüzde sıfır tam onda ikisine bakalım. Şimdi benim önce şuradaki virgülden kurtulmam lazım. Kurtulmak için ne yapıyorduk? Bunu onla genişletince buraya da bir tane sıfır ekliyorduk. Yani üç bin sayısıyla ne yapmalıyım? iki bölü bin olarak yeniden işleme koymalıyım. Evet. bini bine böldüm bir, üç bini bine böldüm üç. üç kere iki kaç yaptı? altı yaptı. üç bin sayısına ne yapıyorum? altıyı ekliyorum. Cevabım ne oldu? üç bin altı olarak bulunmuş oldu. Ve sorularımızı çözmekle devam ediyoruz. Kaydırdım. Tabii cevaplarımız da bizimle beraber gelmiş oldu. Bu sefer de belli bir sayıyı yüzdesini ne yapacağız? Azaltacağız. Panomuzu silerek işe başlıyoruz. Azalttık panomuzu biz de. Evet. Şimdi diyor ki belli bir sayıyı diyor. Özür diliyorum. Bir sayı diyor belli bir yüzdeyle azaltmak için şunu yapacağız. Yine iki yöntemimiz var. Ne yapacağım? Birincisi benden istenilen yüzdeyi bulurum. Sonra baştaki sayıdan çıkartırım. Az önceki ne yapıyorduk? Baştaki sayıyı ekliyorduk. Şimdi ne yapacağım? Dışarıya göndereceğim. Devam ediyorum. Yüzde ifadesini yüzde yüzden çıkartırım. İkinci yöntemde de sayı ile bu yüzdeyi çarparım. Bakın iki yöntemle de bunu bulalım. Bu birinci yöntemimiz. elli sayısının yüzde otuz eksiği diyor. Ne yapacağım? elli sayısının önce yüzde otuzunu bulacağım. Sıfırlar buradan sadeleşti. Çaprazdan da sıfırlar sadeleşti. üç kere beş on beş. elli sayısının on beş eksiğini istiyormuş aslında benden. Kaç yapar? otuz beş yapar. İkinci yöntemimizi uygulayalım. İkinci yöntemimizde ne yapacağım?
yüz olarak düşünüyorum. yüzde yüzden ne yapıyorum? yüzde otuzu çıkartıyorum bu sefer. Eksiltiyorum. Hemen eksilttim. Ne oldu? yüzde yetmiş oldu. Hemen elli ile de ne yapıyoruz? yüzde yetmişi çarpıyoruz. Buradaki sıfır bunu götürdü. Buradaki sıfır bunu götürdü. beş kere yediden cevap kaç oldu? Bakın yine otuz beş olarak bulundu. Ceylin uyuma. Haydi devam ediyoruz. Aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. kırkın yüzde elli eksiğinden bahsediyor. Hemen devam ediyorum. Bakın kırk sayısının yüzde elli eksiği ne demek? Önce yüzde ellisini bul diyor. Sonra bundan çıkart diyor. Sıfırlar gitti. Çapraz sıfırlar gitti. yirmi. kırk sayısından ne yapmalıymışım? yirmiyi çıkartmalıymışım. Ne oldu cevabım? yirmi oldu. İkinci soruya bakalım. Diyor ki elli beşin diyor yüzde yirmi eksiği. E bunu da diğer yöntemle çözelim. yüzde yirmi eksiği dediğine göre neyi istiyor aslında benden? yüzde sekseni kaçtır diye sormuş. Neden? Çünkü yüzde yüzden yüzde yirmiyi çıkartıyoruz. Değil mi Cemre? Haydi. O zaman ne yapıyorum? elli beş ile yüzde sekseni çarpıyorum. Bakın buradaki gitti. beşe böldüm iki, beşe böldüm on bir. Burada da sadeleştirelim. Farklı kalemle yapalım ki görünsün. ikiyi ikiye böldüm bir, sekizi ikiye böldüm dört. on bir ile de dördü çarptım. Cevabım kaç oldu? kırk dört olarak bulundu. Şimdi hemen kaydı bir durdurun. Buradaki en son soruyu bir çözün. Tabii ben bu sırada kayda devam edeceğim. Siz durdurarak bir çözün. Sonra bakalım kontrol edin. Doğru yapmış mısınız, yapmamış mısınız? iki binin iki bin ün yazılmış bir hata olmuş. iki binin yüzde sıfır tam onda bir eksiği kaçtır diye sormuş. Hemen ne yapıyorum? iki bin sayısının yüzde sıfır tam onda birini bulmak istiyorum. Ondalık kesirlerle işlem yapamıyorduk. O zaman buradaki sıfırı virgülü bir tane buraya kaydırınca buraya da ne yapıyorum? Bir tane sıfır eklemiş oluyorum. Devam edelim. iki bin sayısıyla artık ne yapacağım? Şöyle ok yapalım. Binde birini bulacağım. Bakın üç tane sıfır çaprazdan gitti. iki kere bir ne yaptı? iki. Eksi dediğine göre ne yapacağım şimdi? iki bin sayısından ikiyi çıkartıyorum. Ne yaptık? bin dokuz yüz doksan sekiz olarak cevabımızı bulmuş olduk. Ve devam ediyoruz. Panomuzu da silelim. Şimdi bunlarla ilgili iki tane örnek yapacağız. Sonra da yüzdelerle ilgili. Aslında bundan sonrası hep problem. E, bu çözeceğimiz iki tane soru da yine problem e, öncelikle. Şimdi bakalım. Diyor ki tamamen dolu olan sekiz yüz litrelik bir havuzun yüzde on ikisi boşaltılırsa havuzun içinde kaç litre su kalır demiş. Bakın şimdi boşaltmaktan bahsediyor. Yani eksiltmekten. O zaman ben bunu iki türlü çözebilirim.
sekiz yüzün yüzde on ikisini bulurum. Bakın iki sıfır buradan gitti. sekiz ile de on iki çarparsam kaç yaptı? doksan altı yaptı. doksan altıyı eksiltiyorum. sekiz yüzden ne yapıyorum? doksan altıyı çıkartıyorum. Burada ne kaldı? yedi yüz dört kaldı. Demek ki havuzun içinde ne kadar varmış? yedi yüz dört varmış. Diğer türlü nasıl yapacaktık? yüzde yüzden yüzde on ikiyi çıkartacaktık. Ne olacaktı? yüzde seksen sekiz olacaktı. yüzde seksen sekizle sekiz yüz çarpılacaktı. iki sıfır yine buradan gitti. sekiz ile seksen sekizi çarparsak ne olacaktır? yedi yüz dört olarak yine bulunacaktır. Hemen ikinci sorumuza baktık. Diyor ki beş T L'lik bir ürün var. yüzde yirmi beş zam yapılıyor. Zam ne demek? Artırmak demek. Birazdan da göreceğiz zaten. beş T L'lik ürünümüz var. yüzde yirmi beş zam yapılacak. Yani ne demek istiyoruz? Zam dediğine göre ekleyeceğim. Yani neyi buluyorum? yüzde yüz yirmi beş. Ne kadar çok yani dedim. beş T L'nin yüzde yüz yirmi beşini buluyoruz değil mi Selim? Hemen yirmi beşe böldüm. beş, yirmi beşe böldüm. dört. Bakın beş kere beş yirmi beş. dörde bölmem isteniyor bunu benden. Ne yapıyorum o zaman? yirmi beşi dört bölüyoruz hemen. yirmi beş bölü dört. yirmi dörtte altı kere var. onda dört kaç defa var? iki kere var. yirmide dört beş kere var. altı tam yüzde yirmi beş T L, yani altı T L yirmi beş kuruşmuş bu ürünün yeni fiyat. Evet, şimdi devam ediyoruz. Diyor ki problemlerle ilgili birkaç tane bize tanım vermiş. Bu tanımlardan başlayalım. Alış fiyatı nedir? Maliyetimiz nedir? Karımız nedir? Zarar nedir? Zam nedir? İşte az önce zamla ilgili yapmıştık mesela. Etiket fiyatı ne? Komisyon ne? K D V dediğimiz şey ne? Bunlardan bahsedelim. Şimdi alış fiyatı dediğimiz şey, bir mal alıyoruz. Biz bu mal için karşı tarafa ne ödüyorsak odur. Tamam mı? Alış fiyatımız bu. Maliyet fiyatı ne? Alış fiyatına yapılan masrafların eklenmiş hali. Mesela ben şimdi gittim telefoncudan bir telefon alıyorum ve buna belli bir ücret veriyorum. Bu benim alış fiyatım. Fakat ben oraya giderken taksi kullandıysam taksi ücreti, kendi arabamla gittiysem benzin, işte ya da orada farklı bir e, buradan gidişim otobüsle olmuş olabilir. Yani buraya da para ödediğim için bu da benim neyim oluyor? Maliyetim oluyor. Şimdi kâra bakalım. Kâr dediğimiz şey de malı biz satarken aldık ya bir tane mal. Ona bir para ödedik. Malı satarken eğer kazanç elde edebiliyorsam kârdayım demektir. Ama kazanç elde edemiyorsam, benim cebimden daha fazlası çıkmışsa ve ben daha azını almışsam o zaman ne elde ettim? Zarar, yani bir kaybım var demektir. Etiket fiyatı dediği şey ne? Maliyet fiyatı üzerinden kar veya zarar hesaplayarak elde edilen satış fiyatı. Mesela biz şimdi gidiyoruz Mağazalarda alışveriş yapmak için. Orada etiketlerin üzerinde fiyatlar var. İşte o etiket fiyatı. Adam aslında ne yapıyor? Belli bir maliyetine gelmiş ona. Onun üzerine birazcık kar koyuyor. Ona göre bize satıyor bu ürünü. Komisyon dediğimiz şey ne peki? Bir malın alım satımında aracı, aracılık eden kişinin aldığı para. Mesela daha çok bu işi emlakçılar falan yapıyor. Biz ev satın alırken, işte araba satın alırken bile yapan var. E şimdi bakıyoruz K D V'ye, katma değer vergisi. Satın alınan mal için devlete verdiğimiz peşin vergidir K D V dediğimiz şeyde. Şimdi bunların, bu tanımların üzerine biz işlemler yapacağız. O hocam ne işimize yarayacak? Ne işimize yarayacak? Toplamamız mı gerekiyor? Çıkartmamız mı gerekiyor? Bunların işine yarayacak. Neden? Mesela zarar diyorsa ne yapmamız lazım? Çıkartmamız lazım. Zam diyorsa, kar diyorsa ne yapmamız gerekiyor? Yükseltmemiz için toplayabilmemiz gerekiyor. Hemen devam ediyoruz. Şurayı da bir temizleyelim. Evet. Son dört sorumuz, merak etmeyin, azıcık kaldı. Şimdi altı yüz liralık bir ürünümüz var. yüz elli lira zam gelmiş. altı yüz lira bir malımız var bizim. Bir ürünümüz var. altı yüz liralık yüz elli lira bunun üzerine zam geldi. Bu ürüne gelen zam yüzde kaçtır diyor. Biz nasıl buluyorduk? altı yüze yüzde elli şeklinde yazınca yüzde kaç zam geldiğini buluyoruz. Çünkü altı yüzde yüzde elli gelmişti. Hemen bakın buradaki sıfırlarımız gidebilir ya da direkt altıya bölebiliriz. Hemen altıya bölelim. yüz. altıya bölersem kaç çıkacaktır? yirmi beş çıkacaktır. Ne kadar zam gelmiş? yüzde yirmi beş zam gelmiş bu ürüne. Hemen diğer soruyu çözüyoruz. Diyor ki bir emlakçı sattığı arsadan, bir arsadan, arsanın alıcısından pardon ve satıcısından yüzde üçer komisyon almaktadır diyor. Bakın satılan mal üzerinden yüzde üç komisyon alacak. Ne yapacak? Cebine. Buna göre fiyatı iki yüz kırk bin T L olan arsanın satışından kaç T L komisyon alır demiş. Şimdi bakıyoruz. Hem alıcısından alacak bu kadar fiyatı hem de satıcısından alacak yüzde üçer komisyon. Ne yapacağız? iki yüz kırk binin öncelikle yüzde üçü kaç yapıyor ona bakmış olalım. Hemen iki sıfır buradan gitti. üç ile iki bin dört yüzü çarpmamız demektir. üç ile yirmi dördü çarparsam ne oldu? yetmiş iki oldu. iki tane sıfırı da yanına yerleştirdim. yedi bin iki yüz T L yüzde üç komisyon. yedi bin iki yüz T L'yi ne yaptı? Birinden aldı. Bir de diğerinden alacak. yüzde üçer çünkü alıyor. yedi bin iki yüz çarpı iki kadar almış olacak bu durumda. Yani cevap ne oldu? yüz kırk dört yanına iki sıfır ekledik. on dört bin dört yüz T L olmuş oldu. Hemen devam ediyorum. Sorumuzu net görelim. Beni biraz kaydıralım. Evet.
yüzde otuz indirimle satılan bir ürünümüz var. yüzde otuz indirimle satılıyor. Bir ürünün etiket fiyatı üzerinden yüzde elli zam yapılmış. Kar zarar durumu ne olur? Şimdi bakın benim başlangıçta aslında maliyet, yani sattığım fiyat nedir? yüzde yüzdür. Ben önce indirime sokacağım bunu. yüzde yüz üzerinden düşünüyoruz böyle sorularda. Çünkü bana hiçbir şekilde fiyatlandırma bilgisi vermemiş. Başlangıçta yüzde yüz olduğunu düşünüyoruz, tamam mı? yüzde otuz indirim yapıyorsam yüz sayısının yüzde otuzu ne kadar olur? otuz olmaz mı? E indirim yaptım, yani çıkartıyorum. O zaman ne oldu? yüzden otuzu çıkarttım. yetmiş oldu mu? Evet. Benim şimdi sattığım fiyat yetmiş olarak düşünüyoruz. Şimdi diyor ki etiket fiyatı, yeni etiket fiyatımız ne bizim? yetmiş. yetmişin üzerinden yüzde elli zam yapıyorum. Ne yapacağım? elliye yüzde elli eklemem için bakın bu sıfır bunu götürdü, bu sıfır bunu götürdü. yedi kere beş otuz beş. Ne yapacağım? yetmişi otuz beşi ekleyeceğim. Neden? Zam yapıyorum çünkü. Ne oldu? yüz beş oldu. Peki başlangıçta neydi? yüzdü. Sonra ne oldu? yüz beş oldu. bin beş yazmışım. yüz beş oldu. Bu durumda ben ne yaptım? Kar mı elde ettim? Zarar mı? Bakın arttı. Kar elde ettim. Peki ne kadar? yüzden yüz beşe çıktığına göre yüzde beş kar elde ettim. Neden hocam yüz koydunuz? Bakın yüzde yüz beşe çıktığına göre yüzde beş kar elde etmiş oldum. yüz T L'de beş T L kar elde ettim diyoruz. Ve son sorumuzu çözüyoruz. Diyor ki yüzde on beş zararla yüzde on beş zararla otuz dört T L'ye satılıyor. Bakın yüzde on beş zararla, yani ne? yüzde on beş zarar olduğuna göre zarar ne demekti? Çıkart demekti. yüzde yüzden yüzde on beş çıkarttım. Ne kaldı? yüzde seksen beş kaldı. yüzde seksen beşi otuz dört ise yüzde seksen beşi otuz dört T L. Devam ediyorum. Diyor ki satılan bir ürün yüzde yirmi beş zararla satılmış olsaydı yüzde yirmi beş zarar neye eşitti? yüzde yetmiş beşe. Nasıl buldum? Bu sefer de yüzde yüzden yüzde yirmi beşi çıkarttım. Çünkü zarar var arada. yüzde seksen beşi otuz dört T L olduğuna göre yüzde yetmiş beşi kaçtır? Bunu da oran orantıyla çözüverelim hemen. Ne yapıyorum? yetmiş beş ile otuz dördün çarpımı eşit olmalı. seksen beş ile x'in çarpımına her iki tarafı seksen beşe bölüyorum şimdi. Bölmek için bir rengimizi değiştiriverelim şuradan. Bakın seksen beşler gitti. Burada sadeleştirelim hadi. beşe bölelim.
on yedi. Burada da beşe böldüm. Kaç çıktı? on beş çıktı. Bakın tekrar sadeleştirebilirim. otuz dört ile on yedi arasında bir bağlantı var. on yediye bire böldüm. on yediyi on yediye böldüm bir. otuz dördü on yediye böldüm iki. Berra uyuma. iki çarpı on beş ne oldu? otuz oldu. Cevap nedir? X eşittir otuzdur. Kaç T L'ye satılıyormuş demek ki? otuz T L'ye satılır eğer yüzde yirmi beş zararla satılmış olursa. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.